Sevgili hobidaşlar, bugün de mevzilerde yerimizi aldık. Gördüğünüz gibi Cengiz abi atışlarda. Ben de takımımı hazırladım. Silikonumu hazırladım tekrar. Ben gene 3 gram zikete silikon taktım. Onu atacağım ilk başta. Cengiz abi de Carolina yapıyor. Bakalım bugün levreyi bulabilecek miyiz? Haydi bismillah. Evet, canlı canlı. Çok sarma abi, oltanın ucunu kırar. Canlı canlı. Yavrum benim. Çıtır çıtır. Cengiz abi taktiği çözdü dostlar. Dipten dipten yardırıyor. Vallahi bu artı ikiye bölündük. Ama hala balık çıkartıp bizi şey yapıyor ya. <laughs> Görüyorsunuz. Aa, bu da mimarı. Sevgili hobidaşlar, Cengiz abiden sonra bir azmanda ben aldım ama benimki istavrit. Şöyle de göstereyim boyunu. Balıkları da şöyle size bir göstereyim. Mırmır taze istavrit var. İstavritler gayet iri boylarda. Bugün de çok şükür kovamız ufak ufak doluyor. Saat de 11 civarları, 11 çeyrek civarları. Bakalım biraz daha av yapacağız. Oo, zıplata zıplata getiriyorsun abi. Mırmır. Güzel mırmır. Ya Cengiz abi duruyorsun duruyorsun böyle turnayı gözünden vuruyorsun. Adamın enerjisi yerine geliyor ya. Güzel. Ama oradan olmaz. Biraz daha gel. Evet. Silikon yukarıda. <laughs> Mırmır aşağıda. <laughs> Ama güzel boy abi. Bu ışık niye böyle oluyor? Şöyle gösterelim balığı. Maşallah.